Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu köyün bilgesiyle berabersiniz. Bakalım para konularında sizi neler bekliyor arkadaşlar. Kıymetli Rumi'den akıl alacağız bakalım, tavsiye alacağız. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, bakalım şimdi. Para konularında sizi neler bekliyor? Rumi ne der? Dinarların dokuzlusu güzel bir kartla açtık. Minare çıktı. Çıkmayaydı iyiydi. <laughs> Ve değneklerin yedilisi ama. Peki. Beşleyelim bakalım. İmparatoriçe çıktı. Tamam. İçimize su serpildi ve adalet. Açıklama kısmında Rumi'nin size demek istediklerini ve tavsiyesini paylaşacağım arkadaşlar. E, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sayfamı da takip edin. YouTube kanalımın adı onuncu Köyün Bilgesi. Orada daha uzun açılımlar yayınlayabiliyoruz. Eril dişil açılımları, aklımdaki kişi açılımları. Onun için lütfen YouTube kanalımı da onuncu Köyün Bilgesini de YouTube'dan da takip edin, olur mu?